Herkese merhabalar, ben fizyoterapist Nazife. Bugün sizlerle birlikte sporcu yaralanmaları ve özellikle çokça karşımıza çıkan ön çapraz bağ yaralanmaları ile ilgili bir video çekmek istedik. Bununla birlikte ön çapraz bağ yaralanmasının rehabilitasyon süreci nasıl ilerler, cerrahi müdahaleler neler yapılabilir ve daha sonrasındaki iyileşme süreci nasıl yapılır? Mustafa Hoca ile birlikte bunları konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese.
Hocam ilk soru olarak şöyle başlayalım. Ön çapraz bağ nedir?
Şimdi ön çapraz bağ dizin stabilizasyonunu sağlayan en önemli bağlardan biridir. Önden arkaya doğru uzanır dizde, yani o kaval kemiği dediğimiz kemik ve femur arasındadır bu bağ ve dizin de en önemli stabilizasyondan biridir. Aynı zamanda o dizin ekstansiyon dediğimiz düzlük ve rotasyon dediğimiz dönme hareketini sınırlar.
Evet hocam. Peki ön çapraz bağ yaralanmasının teşhisi nasıl yapılıyor ve bu yaralanma nasıl meydana geliyor kişilerde?
Genellikle dizin aşırı ekstansiyon dediğimiz düzlüğe zorlanması ve bununla beraber dönmesi sonucu, yani dizin de dışa doğru açılması, valgus diyoruz ona, sonucu oluşur ön çapraz bağ yaralanması. Genellikle ön çapraz bağ yaralanması spor yaralanması olarak bilinir. Çünkü hani nasıl ayak bileğimizde burkulma ve dönme oluyorsa dizimizde de burkulma ve dönme hareketi oluşabilir. Bu burkulma ve dönme hareketi genellikle spor sırasında olur. İşte halı sahalarda oynayanlar, kayak yapanlar veya profesyonel spor yapan kişilerde dizde bazen kontak olmadan da olabilir. Yani ikili mücadele olmadan da olabilir. Dizin aşırı ekstansiyona gitmesi, yani düzlük ve rotasyona dönmesinin sınırlanılamaması sonucunda ön çapraz bağ yaralanması oluşur. Olduktan sonra ön çapraz bağ yaralanması oluştuktan sonra bazen bu yaralanma sırasında dizden ses gelebilir, gelmeyebilir ama genellikle ses duyuyorlar hastalar. Ve daha sonra dizde bir şişlik, hareket kısıtlığı ve ağrı oluşuyor. Fakat bazı kişiler az da olsa bu yaralanmadan sonra hiçbir şey yokmuş gibi ben yürüyordum, ah çok şaşırdım bağımın koptuğuna falan diye de biliyorlar. Ama genel olarak ağrı, şişlik ve hareket kısıtlılığıyla karakterizedir bu durum.
Evet hocam. Peki her ön çapraz bağ kopan kişi ameliyat olmalı mıdır? Ya da ameliyat ne zaman gereklidir? Ve bizler tedavi seçeneği olarak hastalara neler uygulayabiliriz?
Şimdi öncelikle ön çapraz bağın yaralanması geçiren kişinin teşhis sürecini tamamlaması lazım. Bunun için bir ortopediste veya spor hekimine gidip ön çapraz bağ fizik muayeneden geçirilip, fizik muayenede de öne çekmece testi dediğimiz bir test, sık uygulanan bir test.
Bir takım testlemeleri geçtikten sonra ve görüntüleme yöntemi, bu genellikle MR oluyor. Görüntüleme yöntemiyle beraber bir kere bağda total rüptür mü var yoksa total tam rüptür, yırtık diyoruz buna. Parsiyel rüptür mü var? Bunun anlaşılması lazım. Kişi profesyonel sporcuysa eğer genellikle total rüptürde zaten ameliyat ediliyor ama parsiyel rüptürde de genellikle profesyonel sporcularda %95 ameliyat endikasyonu konuluyor. Eğer kişi sporcu değilse, aşırı aktif bir kişi değilse ve yaş da burada önemli faktör genellikle. Parsiyel rüptürlerde konservatif tedavi dediğimiz fizyoterapi ve güçlendirme denenebiliyor. Denenmesinde fayda var diye düşünüyorum ben de. Çünkü bununla ilgili ön çapraz bağ parsiyel rüptüründe profesyonel sporcu olmayanlarda özellikle aktif yani elit sporcular dışında sedanter kişilerde çalışmalar mevcut pozitif yönde.
Biz biliyoruz ki ön çapraz bağ ameliyatı sırasında aslında ön çapraz bağ dokusu yerine hamstring'den graft alınarak yeni bir doku oluşturulmaya çalışılıyor ve vücudun burada belli bir uyumlanma süreci gerekiyor. Peki ön çapraz bağ cerrahisi sonrası hastalar ilk nelerle karşılaşırlar?
Şimdi hamstring'in içteki tendonundan graft dediğimiz yani yeni ön çapraz bağ alındığı için bu yeni ön çapraz bağ dışarıda farklı bir dolaşımla besleniyordu. Eklem içinde ise yani bir fizyolojik fark oluşuyor. Sinovya dediğimiz eklem sıvısıyla besleniyor. Dolayısıyla bir kere o içerideki yapıya adapte olması için bir iyileşme süresi gerekli. Bir de işte ekleme tünel açılıyor, ön çapraz bağ yerleştiriliyor. Dolayısıyla hareket kısıtları oluşuyor. Bütün bu süreçlerde hem iyileşme süresini gözetmek hem de iyileşme süreci izin verdiği ölçüde hareketleri arttırmak, kasları ve eklemleri çalıştırmak önemli. Şimdi ilk 3 hafta daha pasif bir süreç. İlk 3 hafta dizde ödem, ağrı, ödem dediğimiz şişlik oluşuyor, ağrı oluşuyor. Hareket kısıtlılığı, özellikle fleksiyon dediğimiz bükülme ve düzlükte bir hareket kısıtlılığı oluşuyor. İlk 3 haftada amacımız bu ödemi ve ağrıyı azaltmak. Daha çok bu evde olanlar için buz, fizyoterapiye gidenler için bir takım uygulamalar yapılıyor. İşte intermittent kompresyon cihazları yapılıyor, bacak yükseltiliyor. Sonrasında en önemli şey dizimizin düzlüğü. Yani dizi düz tutacağız genelde. Hafif bükülü olabilir arada ama o düzlüğü ilk 3 haftada kazanmak bizim için önemli. İlerideki rehabilitasyon sürecini etkiliyor. Dizin bükülmesi de 90 dereceye kadar İlk 3 haftada rahat geliyorsa çok zorlamaya gerek yok sonrası için. Sonrasında zaten kademeli olarak o açı artacaktır. 3. haftadan sonra özellikle 3. haftadan sonra 6. haftaya kadar, bir de ilk 3 hafta eğer ek bir menisküs durumu yoksa, özellikle menisküs dikişi, tamiri yoksa genelde bazen bir hafta 10 gün koltuk değneği kullandırıyor hekimler. Genel olarak ama yürümede herhangi bir sorun yok. Yani basabiliyorsunuz ayağınızı. 3. 6. haftada genel olarak yavaş yavaş artık ameliyat olmamış gibi 6. haftanın sonunda yürüyor olmanız lazım. Burada da yine dizin büküklüğü arttırılıyor hala. Düzlük tam sağlanmadıysa o sağlanıyor. Bu vastus medialis dediğimiz o ilk 3 haftada çok önemli olan kas kontraksiyonu, kas kasılmasına yine devam ediyoruz. İşte düz bacak kaldırma egzersizlerimiz, klasik tabirle dört yön dediğimiz öne, arkaya, geriye o hareketlerimiz oluşuyor. Sonra 6. haftayla 6. haftadan sonra biraz daha artık ayakta vücut ağırlığıyla yapılan ufak ufak, eğer dizin durumu uygunsa, şişlik vesaire yoksa bir takım fonksiyonel egzersizlere geçiliyor. 3. aya kadar yine kuvvetlenme yaparken dikkat etmek lazım. Özellikle 0-90 leg extension hareketini kesinlikle önermiyoruz. Çünkü ön çapraz bağın görevi kaval kemiğinin aşırı öne gelmesini engellemek ve yukarıdaki uyluk kemiğinin aşırı geriye gitmesini engellemek. Dolayısıyla bu ön çapraz bağ stres uygulayacağından dolayı bu leg extension dediğimiz 0-90 hareket, onu yapmıyoruz. Leg press hareketini daha çok tercih ediyoruz. 3. aydan sonra artık yavaş yavaş kademeli olarak, belki ileride daha uzun bir video çekebiliriz bu 6. aya kadar olan süreçle ilgili. Kademeli olarak yine spora hazırlamaya devam ediyoruz. Ama spora dönüş 6-8 ayı buluyor. Genelde koşuyu ikinci ayda da koşturuyoruz bazen sporcuları ama bunu biraz hazır hale getirip kasları güçlendirip 2,5-3 aya ilerletmek en azından ilerleyen süreçlerde ve dizin kıkırdak dokunu korumak amacıyla daha doğru olabileceğini en azından klinik deneyimler bunu gösteriyor.
Hocam, ön çapraz bağ genellikle spor yaralanması olarak bilinir ve bu yüzden aktif kişilerin ve sporcuların başına daha çok geldiğini biliyoruz. Peki sporcular ne zaman spora geri dönebilirler ve dönüş aşamasında ne gibi zorluklarla karşılaşırlar? İsterseniz biraz bunlardan da bahsedelim.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim yaklaşık işte 2008'li, 2009'lu, 2007'li yıllarda daha erken, yani 4. 5. ayda spora döndürdüğümüz sporcularımız oldu. Profesyonel sporcular bunlar.
Çok isim vermek istemiyorum çünkü onlardan izin almadığım için. Bunlar futbolcular, basketbolcular, profesyonel yani Süper Lig'de oynayan, büyük takımlarda oynayan sporcular, futbolcular. Ama daha sonra bu ekol biraz daha, yani şeyler değişti. Ön çapraz bağ protokolleri biraz değişti. Spora dönüş 6. aylara, 8. aylara uzadı. Bunun da nedeni şu, çünkü erken dönüşte her ne kadar sahaya dönüş tamamlansa da, işte bir takım kriterler tamamlansa da o kriterler uzun vadede dizde yıpranmalara, işte bu genelde kıkırdak problemleriyle ve menisküs dejenerasyonlarıyla karakterize olabiliyor. Dolayısıyla genelde ortalama bu 8 ve 9 aylara kadar çıktı. Ama bu spora dönüş genel olarak sakatlıklardan sonra bir bilmecedir. Çünkü bunu birçok belirleyen faktör vardır. İleride belki bununla da ilgili bir video çekebiliriz. Çünkü spor sezon başı olması, sezon ortası olması, işte sporcunun kontratının olup olmaması, ondan sonra takımın ona ne kadar ihtiyacı olduğu gibi şeylerle bunlar birkaç ay öne ve geriye çekilebilir. Bunlar böyle motamot süreler değildir ama 6. aydan önce spora dönmek pek, yani spora dönmeyi pek tavsiye etmiyoruz. Ne gibi zorluklar olabiliyor? Bazen olabilir işte greft arkadan alındığı için hamstring yaralanmaları olabiliyor. Ondan sonra dizde bazen şişmeler olabiliyor rehabilitasyon sürecinde hızlı gittiyse. Buralarda birazcık olayı yönetmek önemli. Yani işte hızlandığınız zaman biraz gerilemek, yavaş gittiğiniz zaman biraz hızlanmak. Bu süreçleri doğru yönetirsek, eğer bağ sağlamsa, dizde de büyük bir yeniden bir aktivasyon oluşmuyorsa, böyle aşırı ödem, aşırı şişlik, aşırı ısı artışı gibi süreçler, bunlar basit ağrılar, basit ödemlerdir. Bu süreçte ya da işte kas ağrıları karşılaşabilecek şeylerdir. Bunları doğru yöneterek bu süreçleri, bu eşikleri aşıp kişi spor yapmaya doğru, sağlıklı bir şekilde spora doğru adım atabilir.
Bir kişi tekrar ön çapraz bağ yaralanmasını yaşamamak için ve bu sorunların tekrar etmemesi için günlük yaşamında nelere dikkat etmeli ve nasıl önlenebilir?
Şimdi şöyle, esasında ilk hedefimiz yaralanmaları önlemek olmalı. Bu bütün spor yaralanmaları için geçerli. Yani hastalanmadan önce sağlığın kıymetini bilmek bu genel tabirle. Sporcular için ya da ön çapraz bağ yaralanması geçirmemek için bu nedir? En önemliler Bizim propriosepsiyon dediğimiz proprioseptif sistemimiz var. Aynı zamanda işte vizüel yani görsel, vestibüler sistemimiz var. Bu sistemleri aktive edecek. Çünkü bu sistemler birbirine entegre olarak çalışırlar. Bu sistemleri aktive edecek egzersizleri kişiler, yani işte evet böyle güçlendirme programları, kas çalıştırma, işte yüksek ağırlıklar. Evet, bunlar da sporcunun antrenman programında olması gerekiyor. Ama koruyucu amaçlı özellikle mobilite egzersizleri, ayak bileği, kalça mobilitesi diz için önemli. Omurga da çok önemli. Artı bu biraz önce dediğimiz proprioseptif sistemi, vizüel sistemi, vestibüler sistemi aktive eden egzersizler, artı değişik yönlerde sıçrama aktiviteleri. Çünkü kişi sahada aslında siz sahada yaşayacağınız şeyleri bir anlamda hem vücudu eğitiyorsunuz, bedeni eğitiyorsunuz, bedeni öğretiyorsunuz. Bir de kısa bir demosunu aslında beynimize tanıtmış oluyoruz doğru girdilerle. Bu tarz egzersizleri programın içine en azından yerleştirmek, haftada 2, 3, 4, 15'er dakika yerleştirmek en azından koruyucu rehabilitasyon açısından önemli. Bir de hamstring kasının kuvvetini önemsiyoruz. Hamstring kası çünkü ön çapraz bağla beraber, yani onun stabilizasyonunu sağlayan bir kastır. Yani tibianın öne gelmesini engelleyen. Tabii ki quadriceps kası da önemli ama hamstring kasını özellikle Nordic hamstring egzersizi, onu belki ileride yine dediğim gibi konu çok böyle dallanıp budaklanınca her biriyle ilgili bunlar yani uzun videolar çıkacak konular. Hamstring egzersizi önemli. Dolayısıyla bu şekilde genel olarak koruyucu rehabilitasyon için bunları yaparsak ön çapraz bağımızı korumuş oluruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bugün sizlerle ön çapraz bağ yaralanmalarını detaylıca ele aldık aslında. Dediğiniz gibi çok geniş bir konu. Rehabilitasyon süreci, cerrahisi, öncesi ve sonrası bir sürü video çekilebilecek bir konu. Biz kabaca biraz aslında böyle temel şeylerden bahsetmiş olduk.
<laughs>
Umarız bu video izleyen kişiler için de güzel, bilgilendirici bir video olur. Sormak istediğiniz başka sorular olursa yorumlar kısmına bırakırsanız cevaplamaya çalışırız. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum güzel soruların için Nazife. Bir de izleyenlere de teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımızı beğenip abone olmayı lütfen unutmasınlar. Daha fazla video çekip daha bilgilendirici içeriklerle en azından bu problemleri yaşayan, bu süreci yaşayan insanlara destek olmuş oluruz.